Yeniden merhaba. Efendim Mars bugünlerde biliyorsunuz çok popüler. Fotoğraflar çekiliyor. İşte bir uzay aracı oraya gitti. Orada çeşitli araştırmalar yapıyor. Taşlar, topraklar, parçalar toplayacak filan ama dünya edebiyatının usta yazarı Ray Bradbury Mars Yıllıkları isminde bir kitap yayınladı. Bu bir bilim kurgu ama kurguladığı şeyler bize o kadar tanıdık, o kadar bizden, o kadar taştan topraklar, hani Mars'tan şimdi taşlar topraklar gelecek ya, onlardan o kadar daha gerçek ki herkese öncelikle okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü kitabın içerisinde evet ismi Mars Yıllıkları ama insan var. İçinde insan olan bir bilim kurgudan bahsediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki efendim bütün bilim kurguların içerisinde insan var zaten. İleriye dönük bir tahayyül ama içinde insan ne oldu? Bu öyle değil. Aslında insanın içindeki yıllıklar, yüzyıllıklar, bin yıllıklar kaleme alınmış. Kısaca konusundan da bahsedeyim ama sakın merak etmeyin, heyecanınızı kaçıracak bir şey söylemeyeceğim. Mars'a roketle gitmek konusunda insanlık ilerlemiştir. Artık kendisini hazır hissetmektedir ve 2030'lu yılları yaşarken bir roket Mars'a doğru yola çıkar. Başarısız olur ya da sonuçları anlaşılamaz. İkinci bir uzay aracı daha gönderilir, bir roket daha gider. Ondan sonra o da sonuç olarak iyi veriler elde edilemeyen bir girişim olarak kalır. Ama oraya gidenlerin Mars'ta yok oldukları ya da Mars'ı çok sevip orada kaldıkları ya da Marslılar tarafından işte katledildikleri veyahut da Marslılarla çok iyi ilişkiler kurdukları için onlara komşu oldukları gibi bir sonuç elde edilemez dünyadan. Ama sonra 2030'da başlayan işte bu seferler 2030'lu yıllar, 40'lı, 50, 60, 70'li yıllarda kitabın içerisinde Mars'a akın akın giden bir yolculuğun başlamasına sebep olur. İnsanlar Mars'a gitmeye başlarlar. Dünyadan tabiri caizse pılını pırtını toplayan koşa koşa Mars'a gider. Biz Mars'a gidenleri, dünyada kalanları, sonra dünyanın ne hale geldiğini, Mars'tan dönenleri, pek çok şeyi bu kitabın içerisinde okuyoruz. Ama bunları okurken Bradbury'nin Mars'ta kurduğunu söylediği koloni de dünyadakine çok benziyor. Kitabın içerisinde yine o hani Fahrenheit 451'deki kitap yakma meselesi var ya, bu yakma eylemi üzerinden gerçekleşen şeyi baskı anlamında çok iyi kurgulamış Bradbury. Burada da bize oradan göndermeler yapıyor. Ama burada ırkçılığı da görüyoruz.
Burada fırsat eşitsizliğini de görüyoruz. Burada kadın erkek eşitsizliğini de görüyoruz. Burada insanların güçleri nispetinde kendilerini egemen kılma çabalarını en ağır şekilde görüyoruz. Mesela kitabın bir yerinde siyahi birisinin, işte o dönem Amerika'sında zenciler köle olduğu için efendisinden izin almak için, hani uzaya gidecek, Mars'a çıkacak, artık her şeyini ayarlamış, zor şer parasını biriktirmiş, roket turizme yatırmış tabiri caizse, ama efendisi onu 50 dolar borcu olduğu gerekçesiyle durdurmak için insanlık dışı uygulamalara girişiyor. Yani insanların birbirlerine yaptıkları işkenceyi de burada çok iyi anlatıyor. Sonra uzaydaki yaşamda da farklı, çok farklı. Aa ilginç, işte üç kulaklı adamlar, ortadan gözü olan yaratıklar. Onlardan daha önemlisi insanın kendisini Mars'a da gitse içindeki yolculuğu tamamlayamamışsa yarım birisi olarak nerede olursa olsun çok kötü ve sevimsiz bir halde teşhir ettiğini anlatan önemli kitaplardan bir tanesi. Bunu bir bilim kurgu olarak evet okuyabilirsiniz. Çok eğlenceli bir fantastik olarak okuyabilirsiniz. Bir kara komedi olarak okuyabilirsiniz. Bunun dışında eğer derinine inerseniz insanlığın bir yarası olarak okumanız da mümkün. Bence Bradbury dünyayı cehenneme çeviren insanın kendi cehenneminden kaçışını ama cehennemden kaçtıktan sonra almadığı dersler nedeniyle gittiği yerleri de cehenneme çevirişini anlatıyor. Mars Yıllıklarını okumanızı çok tavsiye ediyorum. Zaten Fahrenheit 451'i büyük ihtimalle okumuşsunuzdur. Okumadıysanız onu da okumanızı istiyorum. Bradbury külliyatını aslında ben okumaya karar verdim. Mars Yıllıklarını bitirdim. Şimdi de Uğursuz Bir Şeyler Geliyor Bu Yana isimli kitabını sıraya koydum. Sanıyorum Nisan ayında bunu da okuyacağım ve bütün bunları yaptıktan sonra değerlendirmem şu. Bir yazar dünya çapında birisi oluyorsa, dünyada herkes onu okuyorsa tesadüf değil. Özellikle dünya çapında işler üreten yazarların kendi yaşadıkları dönemde açlık ve sefalet içinde kıvranmaları da tesadüf değil. Çünkü insanlar yüzlerine ayıplarının, utançlarının, insanlık dışı davranışlarının vurulmasından hoşlanmıyorlar. Ama öldükten sonra yazarlar o evrensel temalar, konular din, dil, ırk, milliyet gözetmeden bütün insanlığın ortak malı gibi kabul ediliyor ve herkes yazar bu dünyadan ayrıldıktan sonra onun fikirleriyle yaşamasına bir şekilde bir zincir oluşturup sebep oluyorlar.
Kitap onun için güzel bir şey. Ama elbette kitabın da içeriği çok önemli ve kitabın sadece kağıda yazılmış yazının ötesinde bir derdinin, bir anlatmak istediği bir şeyin insanlık için gözyaşları için gözyaşları döken bir konusunun olması da çok önemli. Mars Yıllıkları bize ait bir yazarın, bizim içimizden çıkmış bir yazarın diyebileceğim. Çünkü konulara, meselelere, meselelerin algılanış tarzına baktığınızda özellikle bundan 40 sene, 50 sene önceki Anadolu'daki insanların yaptığı şeylere ve elbette pek çoğunun işte diğer toplumlarda olduğu gibi ülkemizdeki insanların içinde kanayan yaralardan teşekkül ettiğini, Ray Bradbury onları bir ilmiği dokur gibi dokumuş ve hiçbirimiz ilmiklere yabancılık hissetmiyoruz. Bu kitabı okumak için sanıyorum bilim kurgu ya da fantastik sevmeniz gerekmiyor. Okursanız, insanın temel sorunlarını merak ediyorsanız ve onu bir kurgu içerisinde bir edebiyatçının zarafetiyle ve size böyle kuramsal, kaba bilgi olarak değil de başka insanların üzerinden anlatıldığı kitapları seviyorsanız Mars Yıllıklarını ve elbette ki yazarın diğer kitaplarını tavsiye ediyorum. İyi okumalar.